Twitter'da karşıma çıkan örneklerden bir tanesiydi. 15-29 yaş arası cinsiyete göre iş ve eğitim durumu şeklinde bir rapor. Bayağı da güncel bir rapor. Geçen ayın bilgileri. Bu grafikte dikkatinizi çeken, sizi rahatsız eden bir konu var mı? Evet, sayılar yuvarlanabilir. Sayıların çerçeveye alınması göz yorucu. Kesinlikle ikisi de doğru. Bırakın yazıları, grafiklerin bile çerçevesini artık kullanmıyoruz diyebilirim. Her zaman ben grafiğimi Excel'de oluşturduktan sonra PowerPoint'e alırken mutlaka o dış çerçevesini, grafiğin dış çerçevesinde kaldırıp alıyorum. Göz yoran, sizi böyle bir hapseden bir etkisi var. Dolayısıyla o etkiye ihtiyacım yok. Hele ki buradaki gibi böyle kalın bir çerçeve direkt olarak böyle o sayıların içerisinde sizi gömüyor. Kesinlikle istediğim bir konu değil. İkincisi, sıfırlara çok ihtiyacım yok. 3.650.000 yazmak yerine 3657K yazılabilir. Peki bunu Excel'de hızlı bir şekilde nasıl yapacağım? Hemen bakalım. Sayıları direkt olarak ben de Excel'e aldım. Ben bu datadan bir grafik oluşturmak istediğimde, Excel'in belki de farkında olmadan doğru yaptığı az işten birisi, yeni renk skalasında ilk iki rengim mavi ve turuncu geliyor. An itibariyle datalarım yok, veri etiketlerim yok. Skala ile bana ilk olarak geliyor Excel'in. Dolayısıyla ben burada artık neye bakmaya ihtiyacım var benim? Buradaki sayılar benim için gerçekten önemli mi her biri? Gerçekten buradaki sayıların okunmasına ihtiyacım var mı? Yoksa aslında aralarında bir kıyas mı yapmak? Kim kimden ne kadar büyük bunu mu göstermek istiyorum? Bunu tercih etmeye ihtiyacım var. İlla her bir sütunun değerini sütunun üzerinde yazmak zorundayız gibi düşünmemek lazım. Fakat ben istiyorum her birinin datası yer alsın dediysek yapmam gereken şey ne? Sağ tıklıyorum ve data label'ları ekle dedim. Burada bana veri etiketleri geldi. Fakat tabii burada ben ilk tıkladığımda sadece mavi sütunları seçmiş oldum. O yüzden sadece erkeklerin datası gelmiş oldu. Aynı işlemi kadınlarda da yapmaya ihtiyacım var. Sağ tıklayıp onlar için de data label'ları ekle diyorum. Data label'ları ekle dediğimde görüntü olarak doğrudan buradaki görüntünün aynısı geliyor bana. Yani sayıları hiç arada nokta olmadan, işte az önce bizim istediğimiz gibi o sadeleşme olmadan kullanmış durumdayım. Şimdi ne demiştik zaten? En sade haline ihtiyacım var grafiğin. En sade halini sağlamak için buradaki sayıları yazdım ben. Evet, ama bu sıfırlardan kurtulmaya ihtiyacım var. Neden? Ne demiştik aslında? Tekrarlayan şeylerden olabildiğince uzak dur. Burada zaten küsurat olsaydı bile o küsuratlar bizim için çok önemli olmayabilir. Daha doğrusu genelde zaten çok önemli değildir. Çok net bir ehemmiyeti yoksa zaten onları da yine kullanmayıp direkt olarak K'ya çevirebilirsiniz. Burada zaten bir küsurat bile yok. Dolayısıyla bundaki sıfırlardan doğrudan kurtulabilirim. Fakat bunlara format diyordum.
Fakat bunun özelliği olmasına rağmen, yani aslında burayı değiştirmesine rağmen istediğim özellik buraya sağ tıkladığımdaki biçimlendirde gelmiyor. Buraya sağ tıkladığımdaki biçimlendirde evet etiket seçenekleri var. Etiket seçeneklerinin haricinde de etiketin nasıl görüntülenmesini sağlayacağım number menüsü ki buraya az sonra bakacağız. Burası da var ama bu istediğim işte K yazdır yanına bilgisini buradan yönetemiyorum. Yönetebildiğim yer burada eksen. Dolayısıyla ekseni silmeden önce eksenle alakalı bu işlemi yapmaya ihtiyacım var. Sağ tıklıyorum ve ekseni biçimlendir. Format axis diyorum burada. Ve burada öncelikle bana şeyi soruyor. Nereden nereye kadar gitsin? An itibariyle kendisi otomatik olarak bakıyor. En yüksek 3 milyon 650 bin var. Demek ki 4 milyona kadar gitsin diye söylüyor. 0-4 milyon arasında diye otomatik olarak getirdi bana. Buradaki birimlerden, yani değiştirilebilir aslında işlerden bir tanesi de Display Units, görüntü birimi. An itibariyle herhangi bir görüntü birimi yok. Fakat biz ne demiştik aslında? Bunların her birinin yanında KKK yazsa daha iyi olur. Binli olarak gösterse diye. Buradaki datayı hiç bozmadan, tablomun içerisindeki datayı hiç bozmadan sadece buradaki Display Unit'i 1000'a çekerek aslında hem eksenin, eğer ki buradaki dataları yazdırmıyorsanız hem ekseni hem de buradaki data label'ları düzenlemiş oluyorum. Artık eksenle işim kalmadı. Eksene gelip delete tuşuna basıp eksenden kurtulabilirim. Buradaki data label'larım benim istediğim şekilde şekillenmiş oldu artık. Eksenim kalmadıysa da ekseni okumamı kolaylaştırıcı gridline'lara da ihtiyacım yok. Onlardan da kurtulabilirim. Şimdi buradaki sayıları okumak mümkün. Bir tık daha büyütüyorum sayılarımı. Fakat buradaki sayıları da okumayı kolaylaştırıcı yapılabilecek bir işlem daha var. O da ne? Binler basamağı varsa işin içerisinde o binler basamağını da aslında noktayla ayırıp daha kolay okutmak. Böylece bu 3561, 3657'yi çok daha kolay bir bakışta okutabilirim. Yapmaya çalıştığım hep bu aslında. Nasıl olur da ben bu grafikteki mesajımı daha kolay okutabilirim? Bunu düşünmeye ihtiyacım var her işlemimi yaparken. Çünkü günümüz dünyasında artık her şey çok hızlı ilerliyor. Hiç kimsenin de sizin grafiklerinizdeki mesajı okumaya çalışmaya zamanı yok gibi düşünmeniz lazım. Bunun üzerinden de ben en hızlı şekilde nasıl aktarabilirim, nasıl anlatabilirim bunu bakarak ilerliyorum hep. Burada da dediğim gibi noktayı koymaya ihtiyacım var. Yapabileceğim işte şu, sağ tıklıyorum, burayı formatla diyorum ve eksen seçeneklerinin haricinde görüntülemesini değiştirmek istiyorum. Buradaki format kod kısmı sayısal olarak elimde olan verilerin nasıl gösterilebileceğine dair birçok farklı bana aslında özellik sunuyor. Buraya yazdığınız sıfır sayı olduğu gibi kendisi gibi gözüksün demek. Burada yazdığınız her bir diyez işareti de Eğer bir sayısal bir değer varsa bu basamakta o gözüksün. Eğer bu basamakta sayısal bir değer yoksa hiçbir şey gözükmesin demek. Ama sıfır, sayısal bir değer varsa o gözüksün. Sayısal bir değer yoksa bu basamakta sıfır gözüksün demek. Eğer binler basamağında bir sayı varsa o gözüksün. Binler basamağında bir sayı yoksa orada sıfır diye bir padding yapmasın bana. O yüzden binler basamağında olana diyez diye başlıyorum. Binler basamağındaki sayı gözüksün. Sonra nokta işaretini koy. Yüzler basamağında varsa gözüksün diyez, yoksa bir şey çıkmasın. Onlar basamağında varsa gözüksün, yoksa bir şey çıkmasın diyez. Ama birler basamağında bir şey varsa, sayı varsa o gözüksün. Birler basamağında da hiçbir şey yoksa, yani bu aslında benim için ne demek? 0 demek ya da 0.5 gibi bir şey. Birler basamağında bir sayısal bir değer yoksa 0 çıksın. Binler basamağına noktayı koyduracağım format kodum bu benim. Ve ne istiyorum ben? Bu sayısal değerden sonra da bir de bana K harfini getirsin. Dolayısıyla buradaki arkadaşlar için bu format kodumu kullan diyorum ve direkt olarak bu şekilde görüntülenmelerini sağlıyorum. Aynısını buradaki arkadaşlar için de yapabilirim. Erkeklerin datasında da en son buradaki kategoride, number kategorisinde custom, yani isteğe bağlı özel, isteğe bağlı uyarlanmışı seçtiğim zaman son olarak girdiğim kod geliyor zaten bana. Burada daha önce hazırladığınız varsa kendinize göre hazırladığınız şeyleri de görebilirsiniz. Benim de zaten son yaptığım arkadaş şurada diyez nokta diyez diyez 0K, bunu da bu şekilde göster demiş oluyorum dolayısıyla. Tabii ki başlığınızı mesajınıza göre düzenleyebilirsiniz. Tabii ki buradaki data etiketlerini, veri etiketlerini okutmak için de yapılabilecek bir diğer işlem de bunları da aslında sütunlarla aynı renkte kullanmak. Bu da çok daha kolay aslında bu verinin birleştirilip daha kolay okunmasını sağlamış oluyor bana. Benim için güzel örneklerden bir tanesi bu. Sadelik ve anlaşılırlık. Çünkü o kadar net bir şekilde bana gösteriyor ki aslında. Evet bak, burada ben bir renk kodu kullanıyorum. Bunların bir anlamı var. Muhtemelen bu anlamları zaten sunumun içerisinde başka yerlerde de kullanmaya devam etti bu renk kodlarıyla. Ve evet anlamları var ama ben de bu grafiğin içerisinde senin özellikle de healthcare'a bakmanı istiyorum dedi. Daha fazla bilgi almak istiyorsan bak, daha fazla bilgi diğerlerinde var. Ama ben senin özellikle bu kısma bakmanı istiyorum demiş oldu aslında. Bu benim için çok değerli. Çünkü bir sürü bilgi var aslında grafiğin içerisinde. Farklı yerlere takılabilir insanlar. Ama siz ilk önce diyorsunuz ki her şeyi okumadan önce ilk önce bir kere şu sağlığa bir bak. Sağlığa baktıktan sonra devamını okumak istiyorsan diğerlerine bakarsın demiş oluyorum.
Bunu az önce yaptığımızın üzerinden, yani buranın üzerinden konuşalım. Aslında ben burada erkekler ve kadınlarda her birine değil de özellikle şunu istiyorum. Ne eğitimde ne de istihdamda, yani en son dördüncü kategoridekilerin özellikle dikkat çekmesini ve onların üzerine konuşulmasını istiyorum. Dolayısıyla yapabileceğim şey ne? Tıkladığımda aslında ilk önce bütün mavileri, dört maviyi birden seçmiş oluyorum. Ve burada sağ tarafta bir kovam var. Bu kovada renklendirme kovası aslında. Ve burada şunu söyleyebiliyorum ben. Benim buradaki kutucuklarımın dolgusu, evet bu mavi olsun ama bu mavide bir transparanlık olsun diyorum. Şöyle %30'luk bir transparanlık olsun. Aynı şekilde evet turuncularım turuncu renk olsun fakat bu turuncularda transparanlık olsun diyorum aslında. Fakat hepsinde değil aslında. Burada tıkladığımda mavileri seçmiş oldum. Bir kere daha tıkladığımda sadece bu maviyi seçmiş oldum. Bunda transparanlık olmasın. Tıkladığımda bütün turuncuları seçmiş oldum. Bir daha tıkladığımda sadece bu turuncuyu seçmiş oldum. Bu turuncuda transparanlık olmasın diyorum. Yapmam gereken tek şey bu aslında. Farklı şekillerde otomatik de yaptırtmak mümkün Excel'e. Buradaki renk kodlarını ona göre de belirlemek mümkün ama en kolay yolu aslında bu grafiği bir defa oluşturup sunumunuzda kullanacaksanız en kolay yolu bu. İlk önce tamamını değiştir, daha sonra neresini özellikle vurgulamak istiyorsan oradaki transparanlığı kaldır şeklinde ilerleyebiliriz.